Öncelikle sektör ne demektir? Bunu söyleyeyim ben size. Sektör ekonomide herhangi bir çalışma alanı anlamına geliyor. Çalışma alanı derken kastettiğimiz şey coğrafyada 3 tane çalışma alanı var. Bunlardan bir tanesi tarım, diğeri sanayi, öbürü de hizmet alanı diye adlandırılıyor. Bu üç ana alan ekonomideki sektör kavramını oluşturuyor. Şimdi bu sektör kavramı içerisinde çok geniş bir yelpaze var. Mesela hizmet denildiğinde işin içine inşaat, ticaret, turizm, bankacılık gibi faaliyetler dahil edilebiliyor. Yani hizmet pek çok şeyi kapsıyor. Mesela öğretmenlik mesleğini kapsıyor, doktorluk mesleğini kapsıyor. Tarım denildiğinde tarım içine hayvancılık, ormancılık, balıkçılık, maden çıkarma faaliyetleri gibi faaliyetleri de alıyor. Neden? Toprakla uğraşılan her türlü iş tarımın içinde yer alıyor. Şimdi biz neden sektörel dağılımı inceleyeceğiz? Çünkü ülkelerin gelişmişlik seviyeleri hakkında bize bilgi veriyor sektörel dağılım. Nasıl yani? Mesela bir ülkede tarım ön plandaysa o ülke için geri kalmış ülke, üçü birden görülüyorsa, tarım, sanayi, hizmet hepsini birlikte yapıyorsa gelişmekte olan ülke, sanayi ve hizmet ön plandaysa gelişmiş ülke genellemesi yapmaya çalışıyoruz. Ama istisnaları var. Mesela Hollanda şu anda tarımı ön planda olan bir ülkedir ve Hollanda'ya geri kalmış bir ülke demek hata olur. Çünkü onun yaptığı tarım modern tarımdır. Nasıl diyeyim ben size? Makineli tarım şeklinde bir tarım uygular ve çok yüksek verim elde eder ve bu ülke Avrupa'nın tarımsal ihtiyacını tek başına neredeyse karşılar. Şimdi bu istisna ülkelerdir ama onun dışında mesela Afrika ülkeleri, Orta Asya'nın bazı ülkeleri, Güney Amerika ülkelerinin birçoğu şu anda tarım ön planda olan ve bu tarımı da ilkel yöntemlerle yapan ve çok para kazanamayan ülkeler. Bu yüzden tarımın ön planda olduğu ülkeler genellikle geri kalmış ülkelerdir ifadesini kullanmayı tercih ediyoruz. Devam edelim. Bugün Türkiye'nin durumunu inceleyecek olursak, Türkiye Cumhuriyet'in ilk yıllarından günümüze doğru geldiğinde gayri safi milli hasıla dediğimiz bir kavramı ön planda tutuyor. Ne demektir bu kavram?
Söylenişi oldukça zor. Gayri safi milli hasıla. Ne demek bu? Bir ülkenin bir yıl içinde kazandığı paranın insanlara dağılımına bakıyoruz ve bir kişiye düşen miktarı hesaplıyoruz. Bu miktar eğer yüksekse ülke iyi para kazanıyor demektir. Düşükse az para kazanıyor demektir. Bir de bu parayı nasıl kazandığı önemlidir. Nasıl kazandığı kısmına geldiğinizde sektörler işin içine girer. 1924 yılında Türkiye'ye baktığımızda parasının çoğunluğunu tarımdan kazandığını göreceğiz. Geriye kalan kısmını hizmetten kazandığını göreceğiz. Çok az bir bölümünü de sanayiden kazandığını göreceğiz. Yani bu durumda Türkiye ne oluyor? Üç işi birlikte yapabildiğine göre gelişmekte olan ülke profili çizmiş 1924 yılında. Peki sonra neler oluyor? Devamına bakalım şimdi. Bu size sınav sorusu olarak gelebilir arkadaşlar. 2015 yılı verilerine göre Türkiye'de şu anda incelediğimiz zaman sektörlerin ekonomideki dağılımına baktığımızda birinci sırada hangi sektör gelir? Birinci sırada hizmet sektörü geliyor arkadaşlar. İkinci sırada sanayiden para kazanıyoruz. Üçüncü sırada ise tarımdan para kazanıyoruz. Öyleyse bugün Türkiye şöyle bir incelendiğinde profili nasıl bir profil çiziyor? Gelişmiş ülke profili çiziyor arkadaşlar. Hizmet ve sanayi ekonomide ön planda ve tarım çok geri planda kalmış. Peki 85 milyona yakın nüfusu olan bir ülke için tarımı bu kadar azaltmış olmak bize neyi gösteriyor? Tarım ihtiyacı bitti mi? Hayır, bitmedi. Peki tarımda modern bir yönteme mi geçtik? Hollanda gibi mi olduk? Hayır, öyle de değiliz. Peki bu insanlar yiyecek ihtiyacını nereden karşılıyor? Dışarıdan satın alıyoruz. Dışarıdan satın almak Japonya gibi ülkelere asla dokunmaz arkadaşlar. Ama Türkiye gibi ülkeler bütçe açığı dediğimiz bir bütçe açığına sahip olan ülke için büyük problemdir. Mesela şu an kağıt üzerinde 2015 verilerine göre Türkiye gelişmiş ülke profili çiziyor olabilir. Ancak dış borçlarını incelediğimizde, IMF'ye olan borcunu şöyle bir kontrol ettiğimizde Türkiye maalesef tam anlamıyla kendi varlığıyla gelişmiş bir ülke değil. Esas olan gelişme kendi varlıklarıyla dışarıya borçlanmadan gelişmek demek. Ama Türkiye şu anda sadece kağıt üzerinde hizmetin payı yüksek, sanayinin payı yüksek olduğu için gelişmiş ülke profili çiziyor. Ama enflasyon değerleri incelendiğinde, dış borcu incelendiğinde maalesef öyle bir görüntüsü yok. Şimdi buradan çıkacak en önemli şey şu arkadaşlar. Sınavda ben size bunu sorarım. Derim ki arkadaşlar 2015 yılı verilerine göre Türkiye'de sektörel dağılımın payını incelersek ne görürüz? İlk sırada hizmeti görürüz, ikinci sırada sanayi görürüz, üçüncü sırada tarımı görürüz diyeceğiz. Bunu da not almış oluyoruz. Şimdi devam edelim.
Hocam
Efendim?
ben proje almıştım da coğrafyadan.
Tamam Tolga. İkinci saatimizde istersen projenle ilgili konuşalım, olur mu?
Olur hocam.
Tamamdır. Şimdi bir tane ÖSYM sorumuz var. 2011 yılında verilmiş olan bir soru. Şöyle bir soruyu inceleyelim. Büyük bir paragraf sorusu, dikkat ederseniz. 1950-60 döneminde uygulanan ekonomi politikalarının sonuçlarından biri değildir demiş. Paragraf bize 50-60 dönemini anlatıyor. Bakalım neleri vurgulamış bu dönemle ilgili. 1950-60 döneminde uygulanan ekonomi politikaları sonucunda tarımsal krediler yaygınlaştırılmıştır. Şimdi ilk paragrafta verdiği şey şu: tarımsal kredi yaygınlaşmış. Tarım ürünlerinin yüksek fiyat politikası izlenmiştir. Yüksek fiyat politikası neydi? Devlet destekleme alımları yapıyordu. Bu sayede tarımda üretim artışı olmuştur. Endüstri yani sanayideki sermaye yetersizliği kim tarafından karşılanmış? Yabancılar tarafından karşılanmış ve özel sektör teşvik edilmiştir. Dış yardımlarla büyük ölçüde giderilmiştir. Böylece bu dönemde baraj, fabrika yatırımları büyük oranda artmıştır. Bunlara karşın döviz rezervinin yatırımlarda önemli ölçüde kullanılması, ancak yapılan yatırımlardaki plansızlık, kalkınma hızının istenilen düzeyde olmasını engellemiştir. Dikkat edin, dışarıya borçlanma gibi bir durumu var. Plansız bir kalkınma var ve bu yüzden çok fazla gelişme olmamış. Ve bunun sonucunda enflasyon dediğimiz kavram yükselmeye başlamıştır. 1958 yılında ekonomik istikrarı sağlamak için sıkı maliye politikaları izlenmiş, dış satım teşvik edilmiş, yani dışarıya satışımız ön planda tutulmuş ama sonrasında da bir şey daha eklemişler. İç ticaretin canlandırılması için karayolunun geliştirilmesi esas alınmıştır. Tamam, şimdi bu bilgilerimizi kullanalım bakalım. Hangisi diyor 50-60 dönemde uygulanan ekonomi politikalarının sonuçlarından biri değildir? Dış borçlar artmıştır. Devlet ekonomideki etkisi azalmaya başlamıştır. Altyapı çalışmaları, burada yol diyor, karayolu mesela altyapı demek, doğru. Tarımda makineleşme yaygınlaştırılmıştır. 50-60 dönemde hatırlarsanız bol miktarda traktör satın alınıyordu. Tarımsal vergiler arttırılmıştır. Devlet tarımdan vergi almayı reddediyor. Neden? Çünkü çiftçinin tarımı iyi yapmasını istiyor. O yüzden bence burada esas olan şık E şıkkı olmalıdır diyorum. Hemen cevabımızı da açalım. Evet, E şıkkı, devlet tarımda vergiyi arttırmamış. Aksine Osmanlı döneminde alınan aşar vergisini kaldırmışlardı hatırlıyorsanız eğer.
Devam edin. 2013 yılında sorulmuş bir başka soru var karşımızda. Demek ki ÖSYM sınavı bu bölümden bayağı soru soruyor. Türkiye'nin sanayileşme süreciyle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Yanlış olanı arıyoruz. Cumhuriyet'in ilk yıllarında tarıma dayalı sanayi kolları gelişmiştir. Tarıma dayalı, yani mesela pamuk işleyen kumaş fabrikaları, şeker işleyen şeker fabrikaları ön plandaydı. Doğru. Bütün illerin kalkınmada öncelikli yöreler içinde yer alması sanayiyi geliştirmiştir. Şimdi düşünüyoruz, bütün iller kalkınmada öncelikli mi olmuştu yoksa 6 tane önemli bölge mi tespit edilmişti? 6 bölge tespit edilmişti ve hatırlarsanız Türkiye'yi ikiye ayırmıştık. Yatırımlar genellikle doğudaki illere kaymıştı. Yani bütün illerin kalkınmada öncelikli olması gibi bir durum yok. 1950'li yıllarda birlikte sanayi ürünleri dış alımına hız verilmiştir. Bu doğru. Çok fabrika kurulmuştu o dönemde. Planlı kalkınma döneminde sanayileşmeye, kalkınma planlarında özel önem verilmiştir. Doğru. 1930'lu yıllarda devletçilik ilkesine bağlı olarak kimya, demir çelik fabrikalarının temelleri atılmıştır. Doğru diyoruz. Burada en çok kafamızı karıştıran B şıkkında yer alan bütün illerin kalkınmada öncelikli olması gibi bir durum yok Türkiye'de. Ne yapılmıştı? 6 tane bölge ayrılmıştı. Devam edelim. 2015 yılında sorulan bir başka soruda bize şöyle diyor. Cumhuriyet'in ilk yıllarından günümüze Türkiye ekonomisinin sektörlere göre dağılımını incelediğimizde Cumhuriyet'in ilk yıllarında tarımın ön planda olduğunu görürken günümüzde tarım 3. sıraya düşmüştür. Kim ön planda şu anda? Hizmet ön plandadır. Sizce diyor tarımın payının azalmasının en önemli nedeni hangisidir? Tarımın ekonomideki payının azalmasının en önemli nedeni hizmete ve sanayiye önem verilmesidir. Şıklarda böyle bir madde var mı? Bakalım. E şıkkı ekonomik büyümenin hizmet ve sanayi sektörüne bağlı gelişmesi. Burada doğru cevabımız olmalı. Evet. Bir sonraki soruya bakalım şimdi. 2017 yılında sorulmuş bir soru. Gene dikkat edin. 3 yıl arayla sürekli soru gelmiş buradan. Cumhuriyet'in ilk yıllarından günümüze kadar geçen süreçte sanayinin ekonomideki payını arttırmak için Türkiye birçok çalışma yapmıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu çalışmalarından biri değildir? Yani sanayiyi geliştirmek için yapılan çalışmalardan biri değildir. Sanayinin teşvik edilmesi devlet politikası haline gelmiştir. Doğru. Hatta Teşviki Sanayi Kanunu diye bir kanun çıkarmışlardı. Devam ediyoruz. Eğitim faaliyetleriyle nitelikli eleman ihtiyacının karşılanması meslek liseleri bu yüzden kurulmuş arkadaşlar. Teknolojik gelişmelerin takibiyle sanayi kollarının çeşitlenmesi. Doğru. Sanayi teknoloji geliştikçe gelişen bir özelliktir.
Hizmet ve tarım sektöründe sınırlamalar. Buraya dikkat edin. Devlet sınırlama yapıyor mu? Yani bir yasaklama yapıyor mu burada? Hizmet ve tarım sektörüne sanayi geliştirmek için yasaklardan hiç bahsetmedik biz. Ulaşım başta olmak üzere altyapı çalışmalarının fazlalaştırılması, bu da var. Ama D şıkkında devletin yasaklamalar yapması, sınırlamalar yapması, bu şekilde sanayi ön plana geçirmesi gibi bir durum hiçbir zaman olmamış. Yani devlet birini geliştirmek için öbüründe yasaklama yapmayı tercih etmemiş arkadaşlar. Buraya kadar herhangi bir sıkıntı var mı arkadaşlar? Soracağınız bir bölüm. Evet. Yoksa eğer ölçme değerlendirme soruları başlıyor. Bu arada süremizi de bir kontrol edelim. Ne kadar zamanımız var? Evet, daha zamanımız varmış. Şimdi devam ediyoruz. Ölçme değerlendirme soruları bizim için neden önemli? Demiştim ben size, ölçme değerlendirmeler bize sınavda sorulacak bölümleri gösteriyor. Özellikle buradaki sorulara dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi birincisi boşluk doldurmalarla başlıyor arkadaşlar. Gördüğümüz konuların hepsini burada boşluk doldurma sorusu şeklinde göreceğiz. Ekonomiyi oluşturan sektörler tarım, nokta nokta ve hizmettir. Burada sanayiyi koyması lazım. Çünkü sektör kavramı üç şeyden oluşuyordu. Tarım, sanayi ve hizmet sektörü vardı. Üç sektör dışında başka bir sektör söylemiyoruz. Geri kalmış ülkelerde nokta nokta sektörünün ülke ekonomisindeki oranı daha fazladır. Geri kalmış ülkeler tarımın ön planda olduğu ülkelerdir diyoruz. Günümüzde Türkiye ekonomisinin sektörlere baktığımızda gayri safi milli hasıla içindeki en yüksek pay şu anda günümüzde 2015 verilerine göre hizmet sektörüdür diyoruz. Güzel. Devam ediyor. Tarım ve hayvancılığın gelişmesi için 1925 yılında nokta nokta vergisi, Osmanlı zamanında alınan bir vergi vardı hatırlarsanız. Aşar vergisi kaldırılmıştır. Devletlerin belli ekonomik hedeflere ulaşmak için kararlar alması ve bu doğrultuda uygulamalar yapmasına nokta nokta adı verilir. Ekonomi politikasından bahsediyor arkadaşlar. Doğru yanlışlara geçtiğimizde ise cümleleri dikkatli okumamız gerekiyor. Çünkü çeldirici olabilir içinde. Türkiye'de ikinci 5 yıllık kalkınma planı İkinci Dünya Savaşı nedeniyle uygulanamamıştır. Hatırlarsanız 1930 ve 50 arasındaki dönemde böyle bir plan tasarlandı ama uygulanamamıştı. GAP, tarım, sanayi, ulaştırma, eğitim, sağlık, kırsal, kentsel altyapı yatırımlarını da içine alan bölgesel bir kalkınma projesidir. Hatta biz buna bir ekleme yapalım. İlk bölgesel kalkınma projesidir. Doğru bir ifade.
Devam ediyor. Madenciliği geliştirmek, yeni maden yatakları bulmak için 1935 yılında Sümerbank kurulmuştur. Hayır, madenciliği geliştirmek için MTA kurulmuştu ve bir de onun ekonomik ihtiyaçlarını karşılamak için Etibank kurulmuştu hatırlarsanız. Bu yanlış bir ifade. Sümerbank'ın bununla alakası yok. Devam ediyor. İzmir İktisat Kongresi'nde alınan kararlar doğrultusunda ülkenin ekonomik yapısının devletçi yapıda olması fikri belirlenmişti. Şimdi düşünelim, devletçi yani her yatırımı devlet yapacak fikri en başından beri çok benimsenmedi. Ne demişlerdi? Milliyetçi bir ekonomimiz olacak ve mümkün olduğunca liberal olmaya çalışacağız. Yani özel sektörün yatırımlar yapmasını hedefleyeceğiz demişlerdi. O yüzden devletçi ifadesine katılmıyoruz. Devam ediyor. Ülkemizde 2014-2018 yılları arasında 10. Kalkınma Planı uygulanmaktadır. Doğru. Şu anda biz 2020 yılındayız. Günümüzde de 11. Kalkınma Planı uygulanıyordu hatırlarsanız. Şimdi testlere de bir bakalım. Cumhuriyet'in ilk yıllarında ekonomik kalkınmanın sağlanması için tarımsal alanda çeşitli çalışmalar yapılmıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu dönemde tarımsal alanda kalkınmayı arttırmak amacıyla alınan önlemler arasında gösterilemez? Şimdi bakalım, toprak reformu uygulaması yapıldı. Aşar vergisinin kaldırılması yapıldı. Tarımda makineleşmenin teşvik edilmesi yapıldı. Ziraat Bankası yoluyla çiftçilere kredi sağlanıyordu. Hala günümüzde sağlanıyor. Karabük Demir Çelik Fabrikası'nın kurulması ise tarımla hiç alakalı değil. Bu tamamıyla sanayiyle ilgili bir faaliyet diyoruz. Devam ediyor. Aşağıdakilerden hangisi ülkemizin gelişmemiş yerlerinde yatırımları özendirmek amacıyla devlet tarafından yapılan uygulamalardan biri değildir? Şimdi düşünelim, yukarıdaki açıklamaya bakalım. Ülkemiz mekansal farklılıklardan dolayı her yerin eşit düzeyde gelişmesi mümkün değil. Şartların uygun olduğu alanlar fazla gelişirken Marmara gibi, uygun olmadığı alanlar az gelişir, Doğu Anadolu gibi. Mekanlar arasındaki gelişmişlik seviyesinin büyük ölçüde farklılık göstermesi çeşitli problemlere neden olur. Bunun için ülkemizin gelişmemiş yerlerinde yapılacak yatırımları özendirmek, dengeli kalkınmayı sağlamak gerekiyor. Şimdi bunun için devletin yaptıkları arasında değildir demiş. Vergi indirimi sağlamak belli bölgelerde doğru. Arsa temini sağlamak doğru. Ucuz enerji sağlamak doğru. KDV indirimi yapmak doğru. Ama mesela Doğu Anadolu'da fabrika açan bir iş sahibine, fabrika sahibine ben senin fabrikana işçi de bulacağım deme görevi yok devletin. O yüzden iş gücü sağlamak gibi bir ifadeye asla devlet başvurmamış. Fabrikanı açıyorsan sana vergi indirimi yaparım, arsanı temin ederim, ucuz elektrik veririm, KDV indirimi yaparım sana ama işçini bulma görevi senindir diyor. Devam edelim. Türkiye'de 24 Ocak kararları ile devletin ekonomiye müdahalesi azaltıldı.
83 yılından itibaren de dışa açılma süreci başladı. Hangisi bu durumun sonucu olarak gösterilebilir? Hatırlarsanız eğer ne diyorduk? Bu dönemde sıkıntılar var demiştik. Bu sıkıntılar neydi? Bütçe açığı denilen bir bütçe açığı problemiyle karşılaşıyordu Türkiye. Bakalım hangisiymiş? İç ticaret hacmi artmıştır. 24 Ocak kararıyla Türkiye dışa açılmıştı. Bu dışa açılma iç ticareti değil, dış ticareti daha çok etkilemiştir. Kalkınma hızı düşmüştür. Bu önemli bir madde. Neden önemli? Dikkat ederseniz kalkınma hızını düşüren şey bütçe açığıdır. Demek ki bu biraz sıkıntılı bir madde. Tarımsal ürünlere dayalı sanayi gelişmiştir. Doğru. Özel sektörün ekonomideki etkisi azalmıştır. Yani diyoruz. Ekonomi küresel ve bölgesel etkilere açık hale gelmiştir. Şimdi tercih yapmamız gerekiyor. B şıkkı mı burada daha mantıklı yoksa E şıkkı mı daha mantıklı dersek 24 Ocak kararları eşittir Türkiye'nin dünyaya açılması demek. Yani küresel ve bölgesel etkilere açık hale gelmiştir. Eşittir ülkemize döviz girmeye başlamıştır. Bu ilk başta iyi bir şey gibi görünüyor ama sonrasında Türkiye'nin bütçe açığını büyüten bir gelişme olmuştu. O yüzden E şıkkını tercih ediyoruz. 3 tane maddemiz var. Bu 3 maddeyi dikkatli okuyoruz. Devlet Planlama Teşkilatı'nın kurulması, İzmir İktisat Kongresi'nin toplanması, birinci 5 yıllık kalkınma planının uygulanması. Hangileri 60 yılından sonraki dönemde ortaya çıkmış gelişme? Ben hemen seçiyorum. 1. Devlet Planlama Teşkilatı kuruldu. Sonra teşkilat ilk planını açtı. Birinci 5 yıllık kalkınma planını uyguladı. 1 ve 3 var. Ama İzmir İktisat Kongresi'nin toplanması 1923'te oldu. O yüzden 1 ve 3'ün bir arada olduğu şıkkı seçiyoruz. Burada doğru cevabımız 1 ve 3 arkadaşlar. Maalesef burada yanlış hesaplamış, yanlış işaretlemişler. O yüzden biz C'yi tercih edeceğiz. Ben size sorduğumda C'yi mutlaka işaretleyin. Şimdi burada da 25 ve 2010 yılları arasında pasta grafik vermiş ve Türkiye'nin sektörlere göre dağılımını göstermiş. Şimdi burada dikkatli incelememiz gerekiyor. Maddeleri sıralamış. Grafiklere bakıldığında yukarıdaki yargılardan hangisine ulaşabilirsiniz? Türkiye ekonomisi gelişmiştir. Hemen bakalım, 25'ten 2010'a geldik. Hizmet ön plana geçti. Sanayinin payı arttı. Tarım biraz geri planda kaldı. Ekonomimiz gelişmiş. Türkiye'de tarımda çalışan nüfus miktarı azalmıştır. Şimdi tarımın payı 44'ten 7.8'e düşmüş. Yani Türkiye'ye gelir getirme anlamında. Tamam, gelir miktarı düşmüş olabilir ama çalışan insan sayısının azaldığını kesin söyleyemem ben arkadaşlar. O yüzden ikinci madde biraz çeldirici. Verilen yıllar içerisinde en fazla oransal artış hizmet sektöründe olmuştur. Hemen bakıyoruz. Doğru, oransal artış hizmet sektöründe olmuş. 1 ve 3'ü bir arada verdiği bir madde varsa öncelikle onu tercih ediyoruz arkadaşlar.
Ama 2'yi eliyoruz çünkü payının azalması insanların daha az çalıştığı anlamına gelmez. Çok çalışıyordur gene ama verim elde edemiyor olabilirler. O yüzden burada aldatıcı şeylere kapılmamaya çalışıyoruz. Buraya kadar olan bölümle ilgili sormak istediğiniz bir şey var mı arkadaşlar? Yoksa ben yoklamanızı alacağım ve ikinci ders için 10 dakika mola vereceğiz. Hemen ben yoklamayı alıyorum. Ondan sonrasında ben çıkabilirsiniz deyince siz de dersten çıkabilirsiniz. Evet, tamamdır arkadaşlar. Çıkabilirsiniz.